Merhabalar, bugün sizinle kağıttan uçak yapacağız. Çok eğlenceli, çocuklar için aktivite. Ee, lazım olan malzemelerimiz de çok az. El işi kağıdı, yapıştırıcı ve makas. Ee, istediğiniz renkte el işi kağıdından olabilir. Eğlenceli vakit geçirmek için basit bir oyun diyelim. Şu şekilde önce el işi kağıdımı e, ikiye katlıyorum gördüğünüz gibi. Ve onları şimdi açacağım. Yandan tekrar katlayacağım. Önce sağ tarafını açıyorum. Şu şekilde. Evet. Ve şöyle bozulmaması için şu şekilde bastırıyorum. Sağ tarafını yaptıktan sonra bir diğer tarafını açıyorum. Bozulmaması için orayı da katlayacağım. Belirgin edeceğim şimdi. Evet, şu şekilde orayı da açtım ve kat izimi yaptım. Evet, şu ana kadar gayet kolay ve basit gittik. Basit, kolay, güzel bir kuş. Uçurtma da diyebiliriz el işi kağıdından. Tekrar şu uçlarını katlıyoruz. İkisi birbirine değecek şekilde, şu şekilde ortadan bastırıyorum. Her e, katladığımda yanlardan bastırıyorum ki açılmasın. Mantığı basit. Ters çeviriyorum. Tekrar katlıyorum. Şöyle bu ucu diğer ucun üstüne, yani aynı hizaya gelecek şekilde tekrar bastırıyorum her tarafından. Şu şekilde ki açılmasın. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde tekrar şuralarından tekrar bir katlıyorum. Birinci katımı yaptım. Şimdi tekrar şuradan bir kat. Evet, bunun üstüne gelmeyecek şekilde diğer katımı da oluşturdum. Şu şekilde. Şu şekilde en son hali bu. Şöyle biraz görün diye bırakıyorum. Tekrar kağıdımı alıyorum. Şu şekilde gör, rahat görebilmeniz için tekrar katlıyorum. Kağıdımı çevirdim ve iç yüzüne doğru katlıyorum. Şu şekilde şöyle büküyorum. Bir üçgen gibi oldu adeta. Şöyle bastırıyorum ki açılmasın. Daha önce yaptığım uçaklar da burada. Ve ortadan katlıyorum. İçine dönük. Kağıdın e, asıl rengi dışa gelecek şekilde şöyle bastırıyorum. Şimdi e, şurasına bir meyil vereceğim. Kuşun kanadıymış gibi. Şu şekilde vermeyebilirsiniz. Küçüklerimiz makası kullanmak için anne ve babasından yardım alsın. Şu şekilde ben kuş kanadı gibi meyilimi verdim. Evet. Şimdi daha sonra yanlarından Şöyle yanından tekrar katlıyorum. Kuşumuzu tutup uçurmamız için bize kolaylık sağlayacak. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde. Kuşu şuradan tutup, yani uçurmamızı şuradan tutup uçuracağız. Şu şekilde atacağız. Ve bitti. Süsleyelim biraz da kendimizce. Yapışkanımız ve daha önceden kestiğim ufak kağıtlar. Şöyle çok az yapıştırıcı sıkmamız yeterli. Fazlası elimize yapışıyor. Aa, düştü. Tek sorun değil. Şu şekilde yapıştırdım birinciyi. İkinciyi alayım. İkinciyi de yapıştıralım. Şu şekilde ikinciyi de yapıştırdım. Ben mor, mavi kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz rengi el işinden tercih edebilirsiniz. Evet. Diğer kağıdımız. Yani bu bir kuş.